Evet, herkese merhaba. Ben spor eğitmeni Mahmut Talha Sağlıklı. Bugün sizlere karbonatla nasıl alkali su yapacağınızı anlatacağım. Biliyorsunuz ki bizler egzersiz yaptığımız günlerde, yoğun kardiyo yaptığımız günlerde e, terledikten sonra vücudumuzdan mineral ve tuz kaybı yaşıyoruz. E, bu yüzden vücudumuzun mineral kaybını ve su kaybını en iyi şekilde yerine getirmek için, yani yerine koymak için güzel alkali, yani P H değeri yüksek bir su tarifi vereceğim size. E, kullanacağımız materyal çok basit. Sadece karbonat olarak bilinen, görmüş olduğunuz elimdeki e, karbonat Mayıs iki bin on dört itibarıyla sadece üç lira bir e, maliyeti var ve yaklaşık iki ay, üç aya kadar yetebilir size. E, aynı zamanda sodyum bikarbonat, İngiliz karbonatı olarak da geçiyor piyasada. Şimdi bundan sadece yarım çay kaşığı bir litre suyuma katarak e, alkali suyumu elde etmiş olacağım. Biliyorsunuz ki şu an bizim içtiğimiz birçok su ölü bir su. Neden ölü bir su? Çünkü yedi onda üçün altındaki, yani yedi onda üç P H değerinin altındaki tüm sular nedir? Ölü sudur. Yani vücudunuza girdiğinizde e, asidik bir değere sahiptir. E, vücudunuzun temizlenmesi ve minerallerin yerine konması noktasında fayda sağlamayabilir. Evet, hemen gördüğünüz gibi yarım kaşık bir karbonatı aldım ve bunu şimdi şişemin içine katacağım ve ne yapacağım? Özel alkali suyumu elde etmiş olacağım. Gördüğünüz gibi işte şu anda su ve karbonatın buluşması neticesinde bir de çalkalayalım bunu. Bugün güzel bir kardiyo egzersizim var. Kardiyo sonrası içeceğim şekilde. Eğer çok yoğun terliyor ve tuz kaybediyorsanız içine bir miktar Himalaya tuzu da katabilirsiniz. Ee, şu anda bu suyun gördüğünüz gibi P H değerini gayet pratik bir şekilde artırmış olduk. Siz siz olun, kaliteli su için. Ee, kaliteli su içerseniz performansınızda da göze görülür bir şekilde artış olacaktır. Sağlıkla kalın.